Hülya Avşar'ın yıllar önce giydiği gelinlikten Eda Ece'nin bu yaz giydiği gelinliğe kadar ünlü hanımların giydiği unutulmaz gelinlikleri sizler için araştırdık.
Bu gelinlikler tüm gelinlere ilham verdi. Herkes bu gelinliklere tam puan verdi. Bazı evlilikler bitti ama gelinlikleri unutulmadı. İşte ünlülerin magazin tarihine geçen en güzel gelinlikleri. Ünlülerin giydikleri gelinlikler her daim düğün modasına yön vermiştir. İşte geçmişten günümüze unutulmaz gelinlikler.
Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro.
Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Hülya Avşar, Kaya Çilingiroğlu'yla Paris'te evlenirken giydiği gelinlikle hala hafızalarda.
Let me see your best move. Anything could happen. Ever since I met you, no need to.
Magazin tarihinin en çok konuşulan nikahlarından birinde Hülya Avşar'ın üstünde bu klasik gelinlik vardı. Sade, hafif dekolteli gelinlik oldukça rahattı. Zira Avşar kızı evlenirken kızı Zehra'ya hamileydi. Yıl iki bin altı. Belçin Bilgin'in henüz yirmi üç yaşında Yılmaz Erdoğan'la evlenirken giydiği romantik gelinlik unutulmazlar arasında. O dönemin modasını yansıtıyordu Belçin Bilgin'in gelinliği. Saten kumaşı, uzun tül duvağı ve ışıltılı tacıyla o yılların en güzel gelinlerinden biri olmuştu Belçin Bilgin. Yılı iki bin sekiz. O yılın en güzel gelini Çağla Şikel'di. Türkiye'nin en başarılı modeli hiçbir defilesinde kendi düğününde giydiği kadar güzel bir gelinlik giymedi. Özellikle duvağını tutan saç bandı ve bandın yanındaki çiçek figürü muhteşemdi.
Yılı iki bin dokuz. Bergüzar Korel'in Halit Ergenç'le mutlu evliliğine merhaba dediği gün giydiği gelinlik çok beğenilmişti.
Tous les soirs elle tremble, chaque fois qu'elle pense que c'est son père qui viendra pour l'aborder. Elle est seule dans sa chambre, pleure en silence, mais elle n'a personne pour la réconforter. Tout ce qu'elle veut, c'est la chance.
Tek omuzdan bağlı uzun etekli gelinlikle bir prensesi andıran Bergüzar Korel, başının üst kısmından başlayan duvağıyla o yıl birçok geline ilham olmuştu.
That you built together, did you forget all those promises that you stay forever? Did you ever try to
Yılı iki bin on iki. Demet Akalın'ın Okan Kurt'la evlenirken çok konuşulan gelinliğinin en güzel detayı dantelli duvağıydı. Klasik gelinlikleri çok sevdiği bilinen Demet Akalın, oldukça şık görünen duvağıyla gelinliğini daha da klasik ve unutulmaz bir hale getirmişti. Yılı iki bin on iki. Hande Ataizi'nin Benjamin Harvey ile evlenirken giydiği gelinlik bin dokuz yüz yirmilerden fırlamış gibiydi. Etek kısmındaki altın rengi nakışlarla, harika saç bandıyla, gelinliğe uygun saçıyla Hande Ataizi siyah beyaz filmlerde oynuyormuş havasındaydı.
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Yılı iki bin on dört. Doğa Rutkay Kerimcan Kamal'la evlenirken giydiği masalsı gelinlikle çok güzel olmuştu.
My crystal nails. My, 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 my. My crystal nails. My, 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 my.
Muhteşem bir düğündü. Herkes oradaydı. Bu şahane düğüne şahane bir gelinlik gerekliydi. Doğa Rutkay'ın uzun duvaklı, baş kısmı çiçekli gelinliği bu düğünü unutulmaz kılmıştı.
You can have it almost daily. Yeah, yeah. I'm a super extra mega crystalicious now.
Yılı iki bin on dört. Beren Saat Malibu sahillerinde Kenan Doğulu'yla evlenirken giydiği şapkalı gelinlikle çok konuşulmuştu. Strapless, kalp kesim yaka ve uzun tüllerden oluşan eteğini duvak yerine kullandığı şapkası tamamlamıştı Beren Saat'in. Kullandığı ince aksesuarlar romantik bir hava katarken Beren Saat farkını ortaya koymuştu. Yılı iki bin on dört. Fettah Can'la evlenen Cansu Kurtçu'nun balık gelinliği çok güzeldi.
Belden balık kesim başlayan, alt kısımlarda hareketlenen eteğiyle göz alan gelinlik şık duvağıyla da bütünleşince unutulmazlar arasına girdi.
Aşkım, aşkım,
Aşkım, aşkım benim aşkım.
aşkım, aşkım,
Aşkım benim aşkım.
Yılı iki bin on beş. Merve Boluğur, Murat Dalkılıç'la evlenirken giydiği gelinlikle herkesi kıskandırmıştı. Evlilikleri uzun sürmese de gelinlikleri unutulmazdı Merve Boluğur'un. iki bin on beşte giydiği vücudunu saran dantel detaylı şık duvaklı gelinliğiyle harika görünüyordu.
I'ma drive you crazy, I leave you high and dry.
iki bin yirmi ikide ikinci kez evlenirken bu kez kabarık etekli, uzun duvaklı, bol işlemeli bu gelinliği kullanmıştı ve yine çok güzel görünmüştü.
Come on, waste your time, baby, I'll never change my mind. One thing you'll get tonight is just a little goodbye.
Yılı iki bin on beş. O yılın en güzel gelini tartışmasız Hatice Şendil'di.
Özel, kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.
Kabarık etekli, dekolteli gelinliğiyle bir prensesi andırıyordu Hatice Şendil.
I won't get home on time.
Yıl iki bin on altı. Neslihan Atagül'ün Kadir Doğulu'yla evlenirken giydiği fit gelinlik ilham vericiydi.
I won't get home on time.
Atagül'ün derin göğüs dekolteli, taş işlemeli, dantelli gelinliği çok beğenilmiş ve o yıl pek çok gelin tarafından tercih edilmişti. Yılı iki bin on altı. Cunda gelini Sinem Kobal'ın masallardan çıkmış gelinliği unutulur mu?
And so it is. The colder water.
Modacısı düğün sonrası Sinem Kobal'ın gelinliği için yirmi kişinin çalıştığını açıklamıştı. Çok sade gibi görünen gelinlik için aylarca uğraşılmış ve ortaya şahane bir gelinlik çıkmıştı.
Yo quiero bailar contigo.
Yo quiero romper. D J turn it up. This hit.
Yıl iki bin on altı. Ozan Çolakoğlu'yla Barcelona'da evlenen Gülşen'in gelinliği de çok beğenilmişti. Gülşen'in sade nikahıyla aynı ahenkteki gelinliği çiçek nakışlarıyla süslü, duvağı da tüllü ve sadeydi. Gülşen'in nikahta kullandığı saçı ve saç bandı oldukça zarifti. Yıl iki bin on altı. Burcu Kara'nın Belçika'da bir şatoda Fırat Parlak'la evlendiği düğünde giydiği gelinlik harikaydı.
What it wants, what it wants till it doesn't. I can't promise you love, it was love, it
Burcu Kara'nın hakim yaka, yarı balık dönem gelinliği çok sevildi. Eteğinde kullanılan saten kumaş, ipli kol detayı ve göğüs bölgesindeki işlemelerle Burcu Kara çok zarifti.
'Cause my heart only wants what it wants, what it wants, what it wants till it doesn't.
Yıl iki bin on altı. Başak Tatlıtuğ'un zarafet kokan gelinliği hala akıllarda.
I got a taste of a good life. Oh, oh, I never
Kıvanç Tatlıtuğ'la evlenirken giydiği gelinliği moda konusunda bir uzman olan Başak Hanım'ın farkını ortaya koyuyordu. Başak Tatlıtuğ'un gelinliği vücudunu tamamen saran taş işlemeli bir gelinlikti. Eteklerinden zarafet akıyordu. Yıl iki bin on altı. Emre Yetkin'le evlenirken kır düğünü tercih eden Burcu Biricik gelinliğiyle o kırlarda süzülen bir kuğu gibiydi.
내리고 문 잠궈 shut down. Whip it, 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 whip it. Keep watching me shut it down.
Dantel omuz detayları, derin sırt dekoltesi ve uçuş uçuş eteğiyle Burcu Biricik, vintage gelinliğini çiçekli saç aksesuarlarıyla tamamlamıştı.
Uh, need a lesson, see the neck and see the stresses we don't buy, we request it, uh. A rock star, a pop star, but rowdy, I say bye to the paparazzi.
Yıl iki bin on yedi. Yılın düğününde Burak Özçivit'le evlenen Fahriye Evcen'in gelinlikleri çok konuşuldu. Üç farklı gelinlik giyen Fahriye Evcen'in özellikle ana gelinliği çok romantikti. İnce askılı, pul ve dantel işlemeli balık kesim bir model tercih eden Evcen, sade bir topuzla görünümünü tamamladı.
Yılı iki bin on yedi. Güzel bir gelin ve gelinlikte sıra. Tolgahan Sayışman'ın eşi Almeda'nın gelinliğinde etek ucuna kadar dantel ve taş, etek ucunda ise tül kullanılmıştı. Uzun duvağı ve Almeda'nın vücuduna oturan formuyla çok sevilen gelinlikler arasına girdi. Yıl iki bin on yedi. Şükran Ovalı'nın Caner Erkin'le Roma'da evlenirken giydiği gelinlik rüya gibiydi.
Are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your
Şükran Ovalı strapless kesim sade gelinliğiyle bir masal prensesini andırıyordu.
meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home.
Yıl iki bin on sekiz. Bensu Soral Hakan Baş'la muhteşem bir düğünle evlenirken düğünün en şahane detayı gelinliğiydi. Bensu Soral'ın düğününde giydiği iki gelinlikten ilki çok şıktı. Göğüs dekolteli balık kesim gelinliğin üst bölgesi nakış desenleriyle süslüyken eteği ise dümdüz ve sadeydi. Yılı iki bin on sekiz. Selim Selimoğlu ile evlenen Bengü'nün düğünü de gelinliği de unutulmazlar arasındaydı.
Sisli bir maziden uzakta, yalnızca sana yakın.
İşlemeli omuz detayı ve kabarık oluşuyla Bengü'nün gelinliği için gelinlik gibi gelinlik yorumları yapılmıştı. Sade bir topuz yaptıran Bengü, güpür işlemeli bir duvakla gelinliğini tamamladı. Yılı iki bin on dokuz. Hazal Kaya'nın İngiliz kraliyet ailesi gelinliği çok beğenilmişti. Hazal Kaya'nın Ali Atay'la evlenirken giydiği gelinlik Britanya saray gelinlerinin tercihlerine benzetilmiş ve çok şık bulunmuştu. Yılı iki bin yirmi. Songül Öden'in Arman Bıçakçı ile evlenirken giydiği gelinlik de çok güzel tercihlerden biriydi.
Memleketime çoktan bahar gelmişti.
İngiliz bir tasarımcının gelinliğini tercih eden Songül Öden, sade tercihini kıvırcık saçı üzerine taktığı zarif taçla hareketlendirmişti.
Ooh, I didn't wanna leave, baby. I didn't wanna fight. Started to cry, But then remembered I
Yılı iki bin yirmi bir. Temmuz ayında Çeşme'de bir yaz gelini olan Zeynep Bastık'ın gelinliği tam onun tarzıydı.
for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself
Balık gelinlik modeline sahip kabarık Viktoryan kollu model, kısa kuyruk ve derin yırtmaca sahip etekle kombine edilmişti. Zeynep Bastık, rahatlık ve şıklığı aynı gelinlikte toplamıştı.
I could have cried at home and spent the night alone. Instead I wrote a song. I feel much better now. Me and my girls are out and we
Yılı iki bin yirmi iki. Gökçe Bahadır'ın siyah eldivenli gelinliği çok beğenildi.
Instead I wrote a song.
Emir Ersoy'la havuz başında bir yaz düğünüyle evlenen Gökçe Bahadır'ın düğünde tercih ettiği siyah kuşak ve siyah eldivenli gelinliği bir elbise havasında ve çok şıktı.
Would be so proud. I was ready for a sentence, baby. Instead I wrote it all down. Oh, I was gonna cut you out outside your house for every.
Yıl iki bin yirmi iki. Demet Evgar'ın anneannesinden kalma özel gelinliği. Demet Evgar, Levent Babataş'la evlenirken yıllar önce anneannesinin giydiği gelinliği yeniden tasarlatmış ve bu nostaljik gelinlik tercihiyle en iyiler arasına girmişti. Yıl iki bin yirmi iki. Ebru Şahin'in Çeşme'de Cedi Osman'la evlenirken giydiği gelinliği görülmeye değerdi. Ünlü oyuncu askılı, korse gövdeli A kesim gelinliğini tül eldivenlerle kombinlemişti. Yılı iki bin yirmi iki. Demet Özdemir'in benzetmelere konu olan olay gelinliği.
Şu seven kalbimi bilsen, baygınım ben sana candan yana yana. Şu seven kalbimi bilsen.
Demet Özdemir'in kısa süren evliliğinde akılda kalan detay olay gelinliğiydi. Demet Özdemir'in sosyal medyada halı kaydırmazına bile benzetilen gelinliğini çok beğenen de oldu, eleştiren de. Yılı iki bin yirmi üç. Ezgi Mola'nın Mustafa Aksakallı'yla evlenirken giydiği gelinlik çok şıktı.
on dört kişinin katıldığı oldukça sade nikahın en gösterişli detayı olan Ezgi Mola'nın gelinliğinin uzun eteği, yaka kesimi ve gösterişli gelin çiçeği çok beğenildi.
Where are you now? Hey, it's been too long.
Yıl iki bin yirmi üç. Eda Ece'nin Buğrahan Tuncer'le evlenirken düğününde giydiği gelinlik göz kamaştırdı. Dantel motiflerin yer aldığı nostaljik görünümlü gelinliğin fiyatının dokuz yüz elli bin lira olduğu iddia edilmişti. Eda Ece toz pembe çiçeklerle kombinlediği gelinliğiyle çok güzel görünüyordu.